Silindi mi ki bu video?
Ha?
Orada.
Evet, silindi tekrardan.
Ha, şurada.
Burası değil mi?
Evet, çok. Sen burayı bulamıyor musun?
Sesini açsana abi abi ya.
Açık ya. <laughs> Gelişe bak. Yamuk yürüyor lan çocuk. Bu çocuk engelli mi?
Hı hı.
Oradan. Oradan ben.
Yoksa gelişim çağında diye mi acaba böyle yürüyor?
Yok, platin var ayağında. Sakat yani.
Chat'e atma, Discord'dan at. <laughs> Oğlum Tayland hiç beklemeden gidiyor ya.
Geldim.
At sen linki buraya. O zaman.
Yakın alırsın. Şöyle karşımıza gel. Nasılsın?
İyisin, nasılsın?
Bakarız ya bu video bittiğinde.
İyi, ben de çok şükür. Seni görmeye geldik.
İyi.
Okula gidiyor musun?
Evet, gidiyorum.
Nasıl yani?
Gidiyorum ama yazılacağım inşallah.
İyi.
E, gitmiyorsun.
Evet.
Kağıt topluyorsun sokaklarda.
Evet.
Seviyor musun işini?
Ya işte öyle şey yapmıyorum öyle.
Biliyorum ama yazılacağım.
Buyurun.
Aynen oymuş. Burası
Yok,
O senin kafana vuran adamı tanıyor musun?
nerede? İstanbul'da mı?
Yok öyle, ben hiç işte şey yapmıyorum öyle.
bilmiyorum ki.
Ben onu hiç bilemiyorum ama her zaman bana vuruyor öyle.
Yakından çeksene biraz. Onu bulsak getirsek, özür diletsek sana. Affeder misin yoksa
<laughs>
Sen bilirsin.
sen de sen de ona
Testo Taylan'ın
Oğlum zaten o Testo
Sen bilirsin.
kameramanı çok iyi.
Taylan adamın adı Testo zaten oğlum, testosteron amına koyayım. Adamın adı zaten testosteron. Tabii ki de steroid kullanıyordur yani.
Fark etmez, sen ne diyorsan.
Nasıl biriydi hatırlıyor musun? Uzun boylu.
Ya işte götü büyük. Öyle şey şişko biraz.
Ama kaç senedir spor yapıyor yani.
Arkadan arkasından baktığın için mi anladın onu?
İşte.
<laughs>
Şimdi iki tane video var. Birincisi üç dört ay önce seni dövdü, vurdu.
Evet.
Bir de evet.
Onun taklitini yapıyorlar.
Sen bir de yürüme engelin var senin.
Evet.
Ayağında platin mi var?
Evet. Bak daha bekliyor herhalde, baksana. Aha. Bekliyorlar. Ne bekliyorlar?
Ya beklesinler, onlarla uğraşamam şimdi, stresliyim ya.
Sorma. Ben de öyle bir şey sanmadım ama. Şimdi niye öyle oldu ben onu anlamadım.
O tam kafana vurduğu yer şurası.
Evet şura.
Kafanda kalıcı bir hasar oluştu mu? Ağrı falan yok kafanda.
Evet yok.
Bir sağlık problemi var mı? Nasıl çık?
Nasıl yok amına koyayım, yürüyemiyorsun daha.
He, ne var?
On, ondan dolayı değil ki.
Söyle.
Yok.
Ha?
Bir sen ünlü müsün?
Yo.
Kim dedi?
Abi bak her şeyi böyle yapma.
Bak bu da çok uyanık abi. Geçen gün beni gördü, bana dayak attı.
Tam Suriyeli mahallesi ya.
Bu da bu da çok.
Sen mi?
Abi bunun babası, annesi bana dedi ki seni öldürürüm Suriye'ye kaçarım dedi.
Abi geçen gün anneme nasıl küfür ediyor, nasıl da nasıl da küfür ediyor.
Kadınlar da şahit.
Niye kavga ediyorsunuz?
Abi bak şimdi benim anlamadığım şu. Bu gidiyor. Bak ab- abi akşam saat sekiz dokuz. Cama vuruyorlar üçü kardeşleriyle kaçıyorlar. Ondan sonra millete geliyor.
La yalanla, yalanla tüküreyim senin. Senin yalanla tüküreyim ben.
Abi millet uyuyor sabah sabah. Bazen oturuyorlar uyuyorlar. Bağırıyor. Ablalar buna kızıyor yine anlamıyor.
Doğru mu söylüyor?
Abi yemin billah kameralar da var. Abi vallahi.
Ya abi gitsinler ya.
Abi. Abi vallahi. Gel kameralara bak abi vallahi.
Ya tamam tamam sus. Tam git.
Annesi babası beni dövüyor sonra sen niye böyle diyorsun diye.
O çocuğa niye? Şimdi ne oluyor oğlum burada? Ben anlamadım.
Abi bu çocuk senin böyle iyi bildiğinden değil.
Ya tamam.
Herkes kötü diye biliyor. Abi bir şey yapmadığımız halde annemize babamıza sövüyor ya.
Biz buraya niye geldik?
Sövüyor musun?
Sövüyor abi baksana bir yıl
Abi yalan söylüyor. Şimdi Instagram'da falan ünlü oldu ya.
Abi bak anne bak annem babamın üzerine yemin ediyorum abi böyle yapıyor.
Şimdi kendini şey yapıyor.
Ben gidiyorum arkadaş ya.
Yemin billah abi böyle yapıyor.
Ben gidiyorum Allah Allah. Gel gidelim ya, ben gidiyorum.
Tamam gel eve doğru gidelim. Gel.
Sinirlerim bozuldu arkadaş ya. Size ne oldu bugün?
Ben gidiyorum.
Ben de sinirliyim şu an.
Oğlum bu ne lan? Ya bu bu kadar otistikleri nereden buluyor oğlum bu Testo Taylan amına koyayım?
Ya tam malları buluyor.
Abi vallahi bunu acım.
Bak tamam sus. Tamam sus.
Yani olmazsa bir sıkıntı yok. Gelin gelin.
Rahmi benim tanıdığım bir abi.
Geç geç gel.
Rahmi? Ne yapıyorsun, nasılsın? İyi sen ne yapıyorsun, nasılsın? İyi. Aleykümselam. Ne yapıyorsun? İyi sen ne yapıyorsun?
İndi mi herkes?
Anam.
Ya bu nedir abi ya?
Samimileşmiş ya.
Görüyor musun işte millet öyle öyle. Görüyor musun? İşte.
Ya vallahi bu hayatımda var bu kadar sinirlenmedim ya.
Yürü git lan yürü. Şekspası.
Bak yemin ediyorum. Stresten ya.
Aleykümselam.
Aleykümselam Avantop, hoş geldin.
Ya millet öyle öyle.
Nerelerdesin ya?
Evet evet. Ha bu bu bu.
Hayaletsin, yoksun hiç ortalıkta.
Evet evet. Aha bu. Bekle bekle.
Herkes insin, herkes insin.
Evet.
İn, in.
Herkes in. İn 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 in. Aha bu.
Nerelerdesin be?
Dedim ben sana.
Ben sana dedim.
Abi kamerayı almayalım lütfen.
Sen mi dövdün?
Evet abi.
Niye dövdün?
Bu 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 bu.
E sen
Saldır saldır saldır.
Motor devirme olayları falan yalan abi.
Bak dedim ben sana dedim.
Haklısın abi. Abi kamerayı alma. Sana rica ediyorum.
Dur gel, ne kameraya alma oğlum, çocuğu niye dövüyorsun?
Anneme küfretti abi.
E her annene küfür edin döveceğim mi? Beni dövüyor.
Ya abi
Küfür
Ne demek ben de döv amına koyayım?
beni her zaman beni görünce dövüyor.
Ha.
Dedim ben sana bu.
yetmez abi.
Ben
E o zaman
Amına koyayım şimdi sen adamın annesine söveceksin. Adamı niye tehdit ediyorsun ki amına koyayım? Beni de döv, beni de döv. O zaman ana. Oğlum, hak edersen, hak edersen dayak yersin amına koyayım. Yani illa dövmesi de gerek yok amına koyayım. Hani kavga eder amına koyayım. Sen millet anasını sokaktan mı buldu oğlum?
Harbiden.
Adama niye çocuk karşındaki çocuğa ne dikleniyorsun yani? Sen abilik mi yapıyorsun şu an yani böyle yaparak? Beni de döv falan filan.
dedim.
zaman her küfür eden döv. Bir durun siz, dur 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 dur.
Bekleyin. Ha. Dedim ben sana bu. Al abicim.
Bu mu?
Evet bu.
Tamam annene küfür etti, yanlış bir şey de vurmam mı lazım?
Fotoğraf çekinelim mi abi?
Senin şimdi annene küfür edecek, senin annenin namusuna küfür edecek. Sen şey mi diyeceksin? Konuşmaya mı çalışacaksın adamla? Hani
Fotoğraf çekinelim mi abi?
tamam umursa tam şöyle yapabilirsin yani. Ya umursamazsın. Adamına göre muamele yaparsın. O daha çocuk olduğu için belki annesine sövdüğü için çocuk öyle bir tepki göstermiş. Hatırladın mı lan beni diye. Ya ben olayları bilmiyorum da şu an o çocuğa diklenmen de çok yanlış yani. Ya senin orada abilik yapman lazım. Orada o çocuğa öyle diklenmen lazım değil yani. Bana da vur falan filan deyip çocuğu niye korkutuyorsun?
Lan ne fotoğrafı?
Çekinebilir miyiz be abi?
Hayır çekinemeyiz, bir dur.
Hayır olmaz.
Tamamdır abi.
Ha.
Çocuk senin yüzünden ağlıyor.
Doğrudur abi, ben e, gittim özür diledim, çikolata aldım.
Ama bak be, dedim ben zaten, dedim ben sana dedim ya. Ha. Geldi.
Çekme çekme çekme.
Çekme.
Ha, ha bir de çocuk peşin peşin diyor ki abi diyor hani kameraya almayın diyor.
Bekle.
Hani kameraya almayın beni. Hani sen şimdi çocuğu da ifşa ediyorsun durduk yere. Yani sırf kendi primini kasacaksın diye çocuğu da ifşa ediyorsun. Hani senin burada olayları barıştırma ya da abilik yapıp ikisine abilik yapıp da işte bunları barıştırma gibi bir niyetin yok zaten. Ha gelip de orada öyle çocukla konuşamazsın o zaman amına koyayım.
İşte geldi, BİM'den çıktı. Ben BİM'in oradan geçiyordum. Geldi hepimize çikolata verdi. Ben özür dilerim. Ben bir daha yapmayacağım.
Bu çocuğun zaten sıkıntıları var. Aç ayağını.
Biliyor biliyor. Biliyor zaten.
Evet abi biliyorum.
Ya amına koyayım bu çocuk küfür etmiş mi kardeşim? Şimdi ben şöyle konuşuyorum. Bu çocuk bunun annesine küfür ettiyse, bu çocuk şişko olan çocuk öbürüne vurduysa haklı amına koyayım. Ama durduk yere bu çocuğa eğer vurduysa bu şişko haksız.
Hmm.
Bu kadar basit amına koyayım. Eğer ama bu çocuk bunun annesine sövdüyse ben olsam daha fazlasını yapardım amına koyayım. Hiç kimseden de çekincem yok yani. Sikerim onu hayırdır amına koyayım. Çöp kutusunun içine sokar onu çıkartır sokar çıkartır tekrar döverim vururum altının üstüne kaldırırım. Hayırdır amına koyayım.
Böyle olmaz yani. Böyle böyle şeyleri de amına koyayım. Böyle videolara çekip de şey yapma falan filan abilik muhabbetine girip de burada bildiğin prim kasıyor amına koyayım.
Biliyor zaten.
Sonradan öğrendim.
Tamam, bu çocuğu zaten herkes döver.
Doğru abi bak.
Bu çocuk şimdi benim anama sövse ben bunu döveceğim mi?
Doğru abi bak.
Çekmezseniz olur mu Allah Allah ya?
Beyler telefonları kapatın. Kapat kapat kapat.
Oğlum ne yapıyorsunuz siz?
Aha abi abi.
Ya bu arada şimdi senin karşındaki çocuk, sen olmuşsun yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi yaşında, engelli bir tane çocuk gelip senin anana bacına birisi sövse. Tabii ki de vurmayacaksın amına koyayım. Çocuk diyeceksin. Belki kulağını çekeceksin, yollayacaksın amına koyayım. E oğlum karşındaki çocuk da çocuk amına koyayım ama. Bak yani bunların hepsi çocuk yani. Sırtında okul çantasıyla gelmiş oğlum çocuk amına koyayım.
Abi, abi sana
Çocuğun sırtında okul çantası var amına koyayım. Bu da çocuk.
Abi dur dur dur. Aha aha şu da şu da. Şu da beni dövüyor.
Hangisi?
Aha şu şu.
Ama dondurma salladım.
Dur bekle. Aha.
Siz bir dağılın abi. Ortam gergin.
Aha bu da sen, sen de beni dövdün lan.
Dağılın. Dağıl dağıl. Çekin.
Dağılın, şu kaldırıma geçelim değil mi abi? Yürü.
Hayır hayır.
Yürü.
Şş, komple. Sinirlendirme beni. Hadi. Çıkın. Herkes çıksın bir.
Yürü.
Al bisikletini hadi.
He bu dedim ben sana dedim.
Hadi hadi hadi. Tek tek kovdurmayın kendini. Hadi.
Hayır olmaz. Geçen gün niye bana bana vurduydun? Hadi. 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 Olmaz. Hadi.
Şimdi seni döven bu.
Bu.
Karşımıza çıktı bu arada.
Evet.
Tesadüf.
Evet.
Çocuk ağlıyor zaten. Şimdi sıkıntınız ne? Siz annesine sövdün mü?
Şimdi ben e, annesine küfür ettim ama beni her zaman burada görünce
Anneme küfretti. Her zaman gördüğümde dövmedim abi.
Sen niye annesine sövüyorsun?
ya şimdi bak abicim ben gidiyordum arabayla yürüyordum arabayla yürüyordum geldi bana dayak attı.
Böyle gel böyle.
Ben ne yaptım? Ben en sonunda küfür etmedim. En sonunda ben küfür etmedim.
Bir saniye. Herkes arabaya binsin, şok marketin oraya, oraya gidiyoruz. Orada şey yapacağız. Uyar mı sana?
Uymaz abi. Ben gideyim, işim gücüm var.
Niye?
Gerçekten ben sadece seni sen, senle fotoğraf çekilmek istiyordum. Spora gideceğim zaten buradan da.
Tamam, biz zaten karşılaştık.
Evet.
Fotoğraf mesele değil. Şu an bu çocuk gergin. Başka şeyler.
Ya
Çekmezsen olmaz mı?
Ya oğlum bu da amına
çocuk amına koyayım.
Tamam gelin helalleşin bir.
koyayım diyor ki
Ben
Öyle
fotoğraf fotoğraf diyor
babasıyla da
halledelim.
amına koyayım.
konuştum abi zaten.
Gel gel. Rahmi.
Ya geldi abicim beni dinle. Şimdi geldi benim babama geldi. Zaten babam dedi. Dedi ki o çocuk geldi yanıma. Diyor ki tamam.
Biraz yakına gelsene.
Dedi ki bu çocuk bana şey hep küfür ediyor falan dedim. Abicim ben küfür etmem. Ben küfür etmem. Şimdi
Bak.
Tamam ettin diyor da.
Etti abi. Bak burada kim? Nerede o?
Az önce de ettim ama falan filan yapıyordu. Şimdi de ben küfür etmem diyordu. Şimdi de bir çocuk bir öyle bir böyle amına koyayım.
Arkadaş şahit abi.
Tamam helalleşin.
tamam ben bir daha
Tokalaşın, bu mesele bitsin.
Hakkını helal et kardeşim. Zaten zamanında da helalleştik.
helal olsun.
<laughs> Ortama bak amına koyayım ya.
Tamam ya.
Sen de kusura bakma biraz Başka bir olay oldu o yüzden biraz yükseldi.
Eyvallah abi. Eyvallah abi.
Başka bir şey oldu. Salmıyorlar ki Çorum'da. Sen de karşımıza çıktın birden ha.
Doğru abi. Ben zaten seni bekliyordum abi. Ee, evin önünde gittim, babasıyla falan da konuştum.
Hı hı.
Şimdi mi?
Evet, babanla konuştum.
Tamam o zaman.
Ha.
Ya bu da sırf dümenden barıştım ayağı yapmak için
He, babandan da helallik istedim zaten. Kardeş size çikolata almıştım, hatırlamadın abi.
Evet biliyorum biliyorum ya.
çocuklara şey yapıyor.
Biliyorum zaten de işte.
Çocuğun zaten ben direkt ilk videonun başında geldi yürürken zaten yürümesinden belli yani çocukta bir şeyler oldu. Ama abi hani kimse, çocuk diyor ki ben küfür ettim, bak öbür çocuk ne kadar efendi. Belki de o çocuk da korktu tepkiler geldi diye. Ama bak bence karşıdaki o kilolu çocuk daha efendi.
Ya dedim zaten biraz önce arabayla yürüyorduk. Dedim böyle geldi yanıma, özür diledi falan, çikolata verdi. İşte öyle anlattım ben de işte.
Tamam, en azından bu konu burada tesadüf tatlıya bağlandı.
Evet abi.
Tamam.
Güzel oldu.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Fotoğraf çekinebilir miyiz abi?
Sen hızlıca çek, ben kaçacağım.
Sana zahmet. Tamamdır abi.
Bu da hep aynı şeyi anlatıyor,
Sana özel. Başka fotoğraf yok.
Aynen.
Başka fotoğraf. Yo
anlamadım.
Bak aha şunlar çekiyor abi, baksana.
yo yo. Sıkıntı yok onlara.
Ya bu çocuk da hala.
Abi fotoğraf çekmek mi ya?
Ya Testo da Testo da bu şey çocuğun yanında da
Kolay gelsin.
Görüşürüz.
göstermiyor, belli etmiyor. Bunun hangi arabası var lan?
Honda.
Honda mı? Honda böyle değil oğlum.
Hı hı.
Allah Allah.
Honda olamaz lan. O
Honda abi Honda. Honda.
Honda ne oğlum?
Abi şuna bak be.
Ha Honda lan harbiden. Honda'nın station wagon'u mu vardı lan?
Samet bindi mi?
Bindi bindi. <laughs> Bilmese yok. O zaman kim çeker bizi?
Tam
Ha evine girdi.
Yok bir şey olmaz abicim ya.
Tamam, tekrar çekeriz istersen. Babası da söyledi abi.
Suriyeli oldu abi buradan belli.
لا توي ماوش.
Sesi almamış.
الصوت ماكو توي حتى هناك قال دحق سامي.
Kameraman fark etmemiş. Hepsi boşa gitti. Kısa olur. Tamam. Bakayım bir.
Dedim zaten şimdi.
Şu an okey. Bir, bir konuşsanız abi. Tamam, şu an alıyor değil mi?
Yok konuştuk abi.
Selamünaleyküm.
Bakayım bir. Sana şöyle bir hediyem var.
Teşekkür Allah razı olsun.
Ne olduğunu biliyor musun?
Osmanlı askeri.
Ya işte geldi o çocuk benimle uğraştı, şey oldu.
Ya ben Testo da taşak geçiyor bu arada.
İşte.
Sırf ya o da her şeyin
Yok, bu ne olduğunu biliyor musun diyor.
Ha, bilemiyorum.
farkında da.
Yeniçeri.
Sırf hani artık böyle geçenlerde de bu muhabbetten mi? Hangi muhabbetten de o tost muhabbeti vardı ya bunun bir tane. İşte çocuklara e, hangi şey olduğunu soruyordu. Türk müsün, Kürt müsün diye yere düşen falan filan muhabbetleri vardı. Yere düşen ekmeği veriyordu. Yok bilmem ne falan filan. Kürt müsün, o, Türk müsün o zaman yiyebilirsin falan diyordu. Tepki gördü bayağı bir Twitter'da falan linç yedi. Şimdi linç yememek için Çok dikkatli hareketler yapıyor. Aslında baksana verdiğinden bile belli yani aslında yani ne demek istediği de. Hediyeye bak.
Şöyle bir hediyelerimi vereyim önce. Bunun ne olduğunu biliyorsun zaten.
Evet, teşekkürler olsun.
Üç hilalli
Açık mı şu an?
Bilmiyorum, herhalde açıktır.
Mehter askeri göndermiş ya.
Ses.
Yok yok, şey şey.
Altan, Altan olabilir.
Konuş bir.
Ha tamam.
Adın ne? <laughs>
Evet, şimdi durumu anlat.
Zaten siz bilmiyorsunuz, çocukla karşılaştık.
Biliyorum. Haberim var,
Şimdi
Tamam şef, ne baba?
haberim var.
var mı haberi?
Hı, haberim var. Arkadaşlar söylemişler.
Geldi ben
Geldiler, özür diler falan deler.
<laughs>
Tamam.
Abi videolar sanki dark, karanlık Dark Web'in dokuzuncu katından çıkmış gibi videolar ya gerçekten, ama gerçek hayat
Teşekkürler.
Allah razı olsun de.
işte yani.
Teşekkürler olsun.
Tanışmadan çok memnun oldu de.
Tanıştığıma memnun oldum.
Sen Türkçeyi bayağı iyi konuşuyorsun zaten.
Biliyorum zaten.
Adam trenddekileri buluyor ya bir de. Böyle izleniyor yani.
Yürüyemiyor. Ankara'ya götürmüş babasını.
Aha.
Sigortam yok, bir şey yoktu. Ameliyat falan yapmışlar. Allah şükür. Önceden yürüyemiyor. Şu anda yavaş yavaş yürüyor, yürümeye başladı. Bir de evrakları falan e, teslim etmişler. E, teslim etmişler e, nüfusta.
Ayakta sıkıntı var. Ameliyat iz falan.
Tamam, iki tane ameliyatım var.
Evet evet.
Bir daha e, sırtımda da ya ondan da ameliyat var.
Burada. Burada.
Kafada da ameliyat var.
Ya hey, verdiği hediyeye gülüyorum var ya.
Kafada da cihazı var. Evet.
Şant. Aha burada.
Ha, aynen şant vardı arkada.
<laughs> O sağda duruyor ya.
Konuşmak için, e, dinlenmek için, konuşmaya falan.
Hı hı. O kafasındaki o şey olmasa konuşamıyor.
Ondan da. Tabii. Yani o çocuk olduktan sonra, dövdükten sonra iki gün yatamamış tabii. Ağlıyor.
Çocuk vurduktan sonra.
Tabii. Ağlıyor. İşte böyle oldu. Ondan sonra biz çıkartamadık. Dövdükten sonra çıkartmak istemediler. Yani adam yardım ediyor babasından falan.
Evet evet.
Karton, plastik falan topluyorlar.
Alıyor.
Dedim zaten ben arabada.
Babası da çalışmıyor yani sigorta falan Irak olduğu için. Sigorta, ha, aynen.
Iraklısınız.
Evet.
Vatandaş alamıyorlar, e, sigorta yatırmıyorlar.
Sen haksızlığa
Ondan.
Ne güzel işte.
uğradığın için geldim. Sen yalnız bırakıldın. O yüzden. Ezilmeyi hak etmiyorsun. Zaten bir problemin var.
Serbest meslek.
Evet.
Sigortaya gerek yok ki, devlet hastaneleri bedavaya bakıyor zaten, siz rahat olun.
Araba çarptı.
Araba çarptı kafada, ayakta, karnında.
Evet.
Ameliyat olduktan sonra arabayı burada çarptı. Kapının evin, evin orada çarptılar.
Evet, aha şurada.
Yola mı atladın?
Aa, atladı da.
E, yok. Atladım işte.
He, senin de hatan var yani.
İşte.
Aha.
Öyle şey oldu.
İster görebilir mi ameliyatın yeri? Göster ameliyatın yeri.
Burada ameliyat, burada ameliyat, burada da ameliyat.
Kaç şey kaldır kaldır göster. Hı hı, yavaş.
Dur, bak şimdi. Burada ameliyat, burada ameliyat, burada da ameliyat. Bak.
Çek şöyle kaldır. Şurada da var bir tane.
Bak.
Şurada sağ tarafta da bir vardır.
Bak.
Orada platin var.
Evet.
Tabii biletim var da yürüyemek için.
İşte.
Ayağını mesela tam düz uzatabiliyor musun?
Uzatıyor da ama yatarım, yatıramıyor böyle.
İşte.
Otururken. Uzatıyor oturuyor.
Evet.
Şöyle yapamıyor yani şöyle sağa şöyle.
Şöyle bağdaş yapamıyor.
Aynen yapamıyor.
İşte.
Biraz kısa olduğu için.
Evet. Şimdi evet, platin olduğu için boyu da uzamıyor.
Bir de boyu uzatmıyorlar.
on üç, on üç yaşında mıydın?
Tabii tabii.
Evet, on üç.
Okula gitmek istiyorsun ama ikametgahın olmadığı için gidemiyorsun.
Evet.
İran'a gitmek istemiyorlar.
Siz Türkiye'de yaşamak istiyorsunuz.
Evet.
Aynen.
Tabi burada bir iş lazım. Şu an ka- kağıt toplamayla falan çok zor.
Aynen. Yok, ondan da biz yani e, onu dövdükten sonra biz e, babasıyla konuştuk. Yani çekme e, dışarı çıkmak istemedi.
Bir de ne yapıyor ya Testo?
İstemediler hepsini yani.
Rami, okula gitmek istiyorsan gerçekten yardımcı olabiliriz. Ama gideceksen bak iki gün sıkılıp bırakacaksan değil.
Tamam, gidelim.
Bir de sokakta herkes sataşıyor abi çocuğa.
Gitmez bu arada. Bu çocuğu çok zorbalarlar.
Ama sende de biraz hata galiba var.
Yok.
Ya var tabii.
Harbi döverler bunu.
Küfür, küfür falan ediyor musun millete hiç?
Aa, hiç küfür etmem ben. Hiç. Ben hiç küfür etmem.
Ya çok yalan konuşuyor ya.
Şimdi o çocuğu gördük ama şimdi ben he, yürüyordum. Hep beni görünce beni dövüyor. İşte dövmezse daha iyi olur işte.
Bu saatten sonra dövmez ama. Ama o da pişman. O da pişman.
Tabii pişman.
İşte.
Abi bir de Allah çıkardı çocuğu karşımıza.
Hep aynı şeyi anlatıyor. Ben de
Rami heyecanlandı zaten
Evet ya.
anlamadım bunu ya.
dövüldü falan filan. Ama efendi bir çocuk o da.
Beni,
O da biraz
Tabii.
beni geldi dövdü diyor.
ergenlik var.
Ya abi illaki yani.
Yeter.
Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Nasıl?
Yani anlatmak bir şey istiyorum var. Söyle abi burada zaten çok vakit yani geçmek istemiyorlar da daha o da yola çıkacak. Uzak yoldan gelmişler senin için.
İşte biliyorum biliyorum zaten ya. İşte öyle öyle çocuk dövdü. Şimdi gördük o çocuğu, işte özür diledi, şey yaptı. Gitti.
Sen kabul ettin o özürleri falan değil mi?
Evet. Evet.
Tamam. Bir daha karşıya gelirse selam ver, şey yap.
Yok.
Tamam.
Hepsi komşu olur, hepsi arkadaş olur, abisi olur.
Tamam.
Çocuk dövdü de kaldı.
Bu saatten sonra sataşan olmaz.
Anladın mı? Yani kimse küfür etmesin, kimse bir şey yapmasın. Sana da kimse bir şey yapamaz.
Tamam.
Anladın mı Rami?
Anladım.
Yani ağabey geldi, Allah razı olsun. Adam getirmiş.
Sıkıntı yok abi.
Sana e, özür diler falan yaptılar şeyde.
Evet evet.
Arkadaşlar da çok tanıdık var. Dışarıda bak millet var. Onu bekliyorlar.
Problem yok abi.
Onlar bekliyorlar. Fotoğraf çekmek istiyorlar. Anladın mı?
Anladım anladım.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Aha.
Biraz da Rami konuşsun abi. So- sonra bitirelim zaten.
Tamam tamam.
Aynen. İşte öyle şey oldu.
Şu
Ondan sonra da hep çalışıyordum
şey var ya, onu izliyoruz ya. Bu hatırladın mı lan beni diye çocuğa tokatlıyorlar ya o.
çalışıyordum. Geldi benimle uğraştı. Teşekkürler.
Buranın leblebisi meşhur. Çok yemişsindir zaten.
Abi Çorum leblebi.
Çorum'da mıymış bunlar?
Irak'ın neyi meşhur? Hangi yemekleri?
Iraklıları.
Yemekler işte öyle
Dolma falan meşhur.
dolma işte öyle yiyoruz.
Kebap meşhur.
Kebap.
Bahçe.
Po öyle kelle.
Evet.
Türkiye mi daha iyi, Irak mı sence?
Burada daha güzel.
Burada mutlusun.
Evet.
Çorum'dalarmış. <laughs> Ha, Çorumlu.
Ben burayı çok seviyorum hatta.
Oğlum tam Çorum muhabbeti üzerine denk geldi lan Çorumlu.
İşte. Ben bile gitmek istemiyorum. Burada daha güzel işte. Öyle.
İleride istediğin bir meslek var mı?
Yok.
Hiç mi yok? Bir tane olmalı ya.
Hasta olduğu için de.
Hatta işte o çocuk bana öyle yaptı falan işte şu oldu. Üç sefer bana vuruyor.
Canım memleketim.
Öyle şey oldu.
Leblebi mi çekti canım?
Anladım. O zaman biz yavaştan kaçalım abi.
Tamam.
Aynen.
Seni de yeterince rahatsız ettik. Kusura bakmayın.
Yok estağfurullah abicim.
Yok estağfurullah.
Evin önünde ana baba günü oldu. Kusura bakma vallahi sen de.
Yok estağfurullah abicim, bir şey olmaz.
Yok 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 estağfurullah. Yine
Canlı yayın mı abi?
Leblebi yenmez.
He, canlı yayın.
Tuk tuk.
TikTok.
<laughs>
iki bin.
Bu öne nasıl alıyor kamera?
Adamlara bak ya.
Şimdi e, bazen millet bana diyor ki seni niye öyle dövdü, niye şey yapıyor öyle diyorlar.
öne al öne. Öne al.
Hı.
İşte.
Hı hı.
Gel kısa bir yayın yapalım.
Tamam. <laughs> Tıklayın arkadaşlar, tıklayın tıklayın. <laughs>
TikTok'tan para kazanıyor musunuz?
Ya işte çok kazanamıyoruz.
Bunlar Suriyeli de iPhone on üçleri var ama.
İşte.
Valla.
İşte onu diyecektim.
İşte.
Suriyeliler ama iPhone on üçleri var. TikTok yayınları falan açıyorlar.
Teşekkürler, Allah razı olsun arkadaşlar benim.
Sonra garibanlık ayağına yatıyorlar amına koyayım.
Bundan sonra bu çocuğun karşısına çıkan yandı.
Abi benim telefonum iPhone on bir.
Daha çıkamaz zaten.
Bak.
Zaten çıkmayacak artık.
Hem de senelerin emektarı bak. Arkasından da beş lira çıktı. Ya şey param.
ألفين وخمسمية.
Tıklayın arkadaşlar, tıklayın tıklayın.
Belki bir şey olur da <laughs>
Neye tıklıyorlar?
Söyle.
zor günlerimde lazım olur diye arkasına da beş lira saklıyordum.
Canım arkadaş olmuş.
Artık bunda hiçbir şey
Hediye mi?
Evet yani işte nasıl diyeyim e, şey.
olmaz zaten. Neyse öyle fırlatmayayım da şimdi Türk lirasını. Neyse.
Evet destek olun falan işte.
Tekrardan geri koyayım.
Ben öyle hep diyorum işte.
Bak biri bir şey, bu ne?
Bak bu da benim telefonum.
Kalp falan işte top. Öyle.
Hangisine basıyoruz?
iPhone on bir abi.
Şimdi evet.
Başka hiçbir şey yok.
Ee, biri biri şey atmışlar da yine
Adamlarda iPhone on üç var ya.
Bu hediye.
Ben de yayıncıyım.
Hediye.
Bende niye yok iPhone on üç?
evet.
Bak şimdi hediye isteyecekler bak.
Vallahi buradan herkese selamlar.
ألفين وستمية.
Ama ekmeğinde olan bir çocuk gidiyor ya.
A famous diyor. Bak diyor ki bu fenomen falan filan famous diyor.
Şimdi bana bir küfür ediyor. Ya küfür etmiyor. Ben izliyorum, ben yanındayım.
Teniye. Teniye famous.
Ben kovalıyorum, tutamıyorum.
Amına koduklarım.
Bir tutsam şimdi geliyor direkt vuruyor.
Ya bu çocuk küfretse de zaten buna vurmaman lazım.
Evet şey.
Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi aynısını yine söyledim. Abi çok özür dilerim. Abi çok şöyle yaparım,
Misal.
Evet.
şöyle yaparım. Yani hani ya dedim ki bak kardeşim, video çekiyorsun. Biri sana bir küfür edebilir, bir şey yapabilir. Vur. Ama video çekerek, kasten yaparak bizzat bir insanın kafasına vurulmaz.
Sadistlik ya.
Tabi direkt. Başka hiçbir şey değil.
Bir de Rami
Hastalık.
Bak şimdi bu Rami buraya ilk geldiğinde şöyle yürüyordu bak.
cihaz. Tabii.
Evet, hiç yürüyemiyordum.
Şunlar bunlar tutmuyordu.
Evet evet.
Aynen ilk buraya
Bak böyle,
O da biliyor zaten.
geldi de on sene önce.
böyle, böyle elleriyle yürüyordu.
Bu zaten eskiden benim ayağım kırıldıydı.
Bak bu. Tabi. Ama şimdi çok şükür düzeldi.
Evet, evet.
Şimdi hiçbir sıkıntı yok.
Şimdi iyi çok şükür evet.
Ama işte gelip de kafasının burada olduğunu bile bile yapanlar bile var.
Tabii tabii bilmezler.
Bile bile ya, bile geliyor olduğu yerde vuruyor.
Abi akran zorbalığı.
Aynen öyle.
Ya bu dönemlerde oluyor.
Misal mi millet neden yanlış
Yani başka hiçbir şey yok.
Abi burada adam çocuğunun sağlığını konuşuyorlar.
anlıyorlar bir de?
Bak burada adam çocuğunun sağlığını konuşuyor. Burada elin adamı çocuğunu savunuyor. Sağlığı hakkında yorum yapıyor. Bu adam almış TikTok yayını açıyor burada ya. Siktirin gidin ya. Hadi be oğlum yürüyün amına koyayım ya.
Arasındalar abi.
Hadi oğlum siktirin gidin ya. Başkalarına bakın amına koyayım. Abi ben şuradan Night Online videosu izlesem benim için daha iyi, yemin ederim. P K atın abi şurada Atros matros kesin bir şeyler kesin alın. Daha değerli amına.